Ben çıkıyorum hemşire. Yapmam gereken işler var.
Peki abi.
Sen Güllü'yle alakadar olursun değil mi?
Tabii, merak etme sen. Layığınca olurum.
Âlâ. Akşam görüşürüz o halde.
Tamam. Geçmiş olsun. Bir şeye ihtiyacın var mı diye sormaya geldim.
Yok halde.
Evet, abim rica etti. Kendisi gelene kadar seninle ben alakadar olacağım.
Sağ olasın. Bebeğime bir şey olmadı ya. Başka hiçbir şey istemem.
Bebek. İnşallah abimdendir.
Ne demek istiyorsun sen? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Aşk hayatın diyorum. Biraz karmaşık görünüyor da. Aynı çatı altında hem kocan hem eski sevgilin. Senden korkulur. İyi cesaret doğrusu. Eski sevgilini şoförün olarak işe aldırdın öyle mi? Bebek Kemal'den olabilir. Belki de bir başkasındandır, ha?
Böyle bir şey nasıl söylersin Halide?
Boşuna inkar etme. Her şeyi öğrendim. Kemal'le neler yaşadığınızı biliyorum. Bizzat kendisinden dinledim.
Böyle görmen lazım. İçi dışına çıkıyormuş gibi hönk hönk öksürüyor biliyor musun? Bir de böyle nefesi kesiliyor.
Ne zamandan beri böyle?
Ya ben ne bileyim ne zamandan beri böyle. Bak diyor sanki ameliyat gerekiyor, hastaneye gidelim. Kurban olayım sana. Yok diyor sanki ilaç lazım, ben onu da alacağım. Yeter ki babamı kurtar doktor ne olur.
İnşallah bir bakalım.
He he, hadi hadi. Hadi.
Tamam.
Hadi kadasını aldım, hadi ciğerim.
Tamam.
Hadi.
Bak, vaziyet hiç de zannettiğin gibi değil.
Bir şey zannettiğim yok. Her şey ortada.
Kemal'i bu çiftlikte işe ben aldırmadım. Hatta gitmesi için elimden gelen her şeyi yaptım. Ama dinlemedi, inat işte.
Madem gitmesini bu kadar istiyordun, niçin her şeyi en başından olanı biteni abime anlatmadın? Abim duyduğu an Kemal çiftlikten giderdi zaten. Ama senin bunu istemediğine eminim. Sen Kemal'i gözünün önünde tutmak istedin.
Yok, hiçbir şey bilmiyorsun.
Senin nasıl bir yılan olduğunu biliyorum Serap. Bu da bana yeter. Ah.
Ne Serap'ı? Güllü. Güllüsün sen. Teneke Mahallesi'nin güllüsü. Çiftlikte kalmak için çok uğraştın ama olmadı. O karnındakine de güvenme. Serap olarak burada son günlerinin tadını çıkarsan iyi olur. Kemal yerine birini bulunca gidecek. O gider gitmez de ben abime her şeyi anlatacağım. Artık yalanların seni kurtaramaz. Sen de geldiğin çöplüğe geri döneceksin. Ha. Bir şey istersen söyle. Çekinme.
Gel doktor gel. Baba. Baba. Bak doktor geldi seni iyileştirecek. Baba. Baba. Babam. Halsiz düştü zar. Uyuyor galiba. Baba.
Müsaade eder misin?
Ha, he. Buyur doktor. Uykusu biraz ağır biliyor musun? Ondan yani. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Ha? Ne yapıyorsun? Benim babam ölmedi ki. Baba benim uyuyor değil mi? Baba uyuyor değil mi baba ha? Baba bak doktor da getirdim sana. Baba. Baba beni duyuyordu baba. Baba hadi kalk gidelim. Baba hadi kalk gidelim kurban olayım ne olur.
Bir bahtı karayım oy kullar içinde.
Baba kalk gidelim. Baba kalk ne olur kurban olayım sana baba. Uyu değil mi? He? Hadi kalk baba. Baba kalk baba.
Bir bahtı karayım oy kullar içinde.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.